Bu ikisi olacak. Bunları istemem. Ne kadar ikisi? on yedi buçuk. Tamam.
Kolye almıyor musun?
Kolye almama kararı aldım. Çünkü kolları çok hareketli ya. Ondan dolayı.
Bileklik fena olmazdı aslında.
Benim normal hayatımda bileklik pek kullandığım bir şey değil. Onun için pek aklıma bile gelmez ama bileklik de güzel bir fikir olabilir aslında. Güzel bir fikirdi. Ama bu aramızda ha şş, kızlara kopya aldı, yardım aldı dedirtmem.
Hiç söyler miyiz Rüya?
Hiç söylemezsiniz ya. Hiç, hiç gerçekten. Evet, bileklik bakıyorum. Ama bu benim fikrim. Dış sesin fikri değil. <laughs>
Son anda aklına geldi sanırım.
Aynen. Kasada bir aydınlandım. Bileklikler burada. Tamam hadi bu bilekliği de almaya giderik. Giderik nedir? İyicene kaçtı benim şive. Karadenizli'ye <laughs> döndüm. Şimdi de her türlü şive. Bunu da alalım lütfen.
Sırada ne var Rüya?
Sırada ayakkabımız var dış ses.
Ben diğer kızların yanına gidiyorum.
Tamam hadi. Birazcık ben de kafamı dinleyerek alayım bunu. Sonra ayakkabıcıda buluşalım.
Görüşürüz. Sen nasıl bir aksesuar seçtin BİRBEN?
Şöyle efendime söyleyeyim, iki tane çok güzel, çok tarz yüzük taktım.
Fiyatları ne kadarmış?
Bu yüzüğümüzün fiyatı yedi buçuk lira, bu yüzüğümüzün fiyatı on beş lira. Elimde bir de bileklik var ama çok doldurmak istemiyorum. Boynum zaten dolu. Bir iki tane daha yüzük seçeceğim ve kasaya doğru ilerleyeceğim. Hemen bakıyorum hızlı hızlı.
Kasada buluşalım o halde.
Geldim. Kolay gelsin. Dört tane yüzük seçtim. Ne kadar tutuyordu? Gerçekten mi? Ya teşekkür ederim ama bugün hediye kabul edemiyorum. Bari size birazcık ödeme yapayım. Çok incesiniz, çok zarifsiniz. Şöyle on lira ve on lirasını vereyim mesela. Çok sağ olun, bayıldım. Ben bir de sizin, sizden fiş isteyeceğim, bir de kart isteyeceğim.
Şimdi nereye gidiyorsun peki?
Ayakkabı ve çanta almaya gidiyorum.
Şimdi dedik ki arkadaşlar bir ben dedik ki BİRBEN de Özde uzaktan bir kendilerine baksınlar, nasıl komik duruyorlar, neler yapıyorlar böyle. Ama BİRBEN bunu bir görsünler istedik. O yüzden ufak bir skeç hazırladık.
Final sahnesini canlandırıyorsunuz sanırım.
<clears throat> Yalnız e, Seray Hanım, benim bir e, kemerim vardı yukarıda.
Susamışsındır, çok alışveriş.
Onu almayı unutmuşum. E, rica etsem BİRBEN kemerimi al getir.
Özde, susamışsındır, alışveriş yaptın.
Tam suyu ver. Ver suyu.
Susamışsındır.
Tamam, yukarıda kemerim var. Git onu hemen yukarıda.
Nerede kemerin? Yukarıda mı? Bir dakika hemen. Ay bunu tutma.
Aynen onu onu al getir. Gelmişken de bana bir yemek hazırla.
Tamam bir dakika.
Burada yedi kolyeli olan bir yarışmacıyım yani. Tutup da yemeğimi kendim hazırlayacak halim yok. Zaten burada babamı bile tanımam.
Bu mu acaba? Bu mu?
Aa, taksana arkadan.
Dur takayım hemen.
Burada babamı bile tanımam. Sonuçta bir moda yarışmasındayız. BİRBEN benim çok yakın arkadaşım. Her zaman arkamdadır kendisi.
Hep arkasındayım.
Hep arkamda. Şu su da biraz ılığı yok mu bunun? Al.
Soğuk mu geldi?
Soğuk biraz, ılığını istiyorum bunun.
Şey, ılık su var mı acaba?
Ya üf, ne yapıyorsun ya?
Ee, şey, bu hafta kolye sende.
Su istiyorum, soğuk mu getiriyorsun?
Sakin ol. Bu hafta kolye sende. Ötekiler çok kötü.
BİRBEN kolyeyi alırken Özde'nin tepkileri nasıldı peki?
Ve bu haftanın kazananı BİRBEN. Teşekkür ederim. Çok emekli aldım kolyeyi gerçekten. <laughs> Oo, çok güzel. Özde de çok sevindi. <laughs>
BİRBEN şovuyla nereye kadar gidebilir merak ediyorum. Ben burada birinci olurken bir ben artık şovlarıyla arkamdan geriden gelir.
Ama Özde çok olmuyor mu? Özde fazla oluyor. Sonra Konuşuyorlar arkadaşlığımız kötü oluyor, kötü yola giriyor diye.
Bakayım kolyene.
Bence biraz fazla oluyor. Bak beğenirse senin olsun.
Yok yakışmamış sana zaten.
Biraz abartmıyor musunuz kızlar?
Gerçekten böyleler yani hani komik.
Ah, elini üşüdüyse Özlem. Elini üşüdüyse hemen.
Bak bak elim ayağım titriyor. Kemeri de düzgün takmamışsın zaten, karnımı sıkıyor.
Dur. Ben hep senin fanınım. Unutma bunu hiçbir zaman.
Artık bir son verelim mi?
Eldivenlerimi çıkar.
Özür dilerim. Elinde mi kalmış? Nasıl unuturum ben bunu? Ay.
Kemeri de çıkar.
Çok özür dilerim.
Bir saniye çık dışarı şimdi.
Gideyim mi?
Git.
Ama biraz daha dursaydım.
Dışarı. Çık dışarı.
Biraz daha senden prim kasıp takipçi katsaydım.
Çık dışarı.
Olmaz mı?
Yeter on bin.
Biraz daha takipçi.
Hayır iki haftada on bin yeter sana, çık dışarı.
Bir on bin daha alayım.
Hayır istemiyorum.
Olmaz mı?
Yemek getirirsen iki bin daha veririm, çık.
Vallahi söz mü?
Vallahi gerçekten çık.
Tamam. O zaman yemeğini alıp geliyorum.
Tam çık dışarı.
Tamam, görüşürüz.
Ah canlarım benim. Ben o, o iki beceriksiz ve fikirsizin bir araya gelip bir skeç oluşturacağını hiç düşünmezdim. Ama ne şükür ki size başınızda BİRBEN ablanız var da size birazcık yetenek katmış. Devam edin kızlar. Belki büyüyünce benim gibi olursunuz. Ayrıca ben kompleksiz bir kız olarak istersem yakın arkadaşımın suyunu da getiririm, yemeğini de önüne koyarım. Rabia'cığım, yakın geçmiş zamanda sana yaptıklarımı hatırlarsın, unutma.
Gerçekten tebrik ediyorum. Harika bir skeçti. En azından artık bir benle Özde'nin de taklitinin yapılabildiğini bu evde gördük. Ee, o yüzden gerçekten Rabia ile Ceren'i alkışlıyorum.
Ne yaptınız böyle kızlar?
Ya hep onlar mı yapacak? Beni podyumda ne hallere soktular, ne taklitlerimi yaptılar. Biraz da kendilerini bizim gözümüzden görsünler. Nasıl duruyorlar onu görsünler. Oh canıma değsin.
Kombininden bahsetmeyi düşünüyor musun?
Vatkalı bir üst var şöyle gayet şık. Altına da e, az önceki pantolonumu giydim. Üstüne normalde bunun basenlerimi kapatmak için ceket atmam lazım. Ama o zaman da omuzlarının bir anlamı kalmayacak.
Fiyatları nedir peki?
Üstümdeki yüz T L, altımdaki de yüz yirmi beş T L.
Bugün siyah kombin giymeye kararlı mısın?
Kararlıyım, giyeceğim. Herkes giyiyor. Ben niye giymeyeyim?
Sen kararını verirken biz de Ayça'nın yanına gidelim o halde. Neler seçtin böyle?
Şöyle sade bir şey istiyorum. Fazla olmasın diyorum. O yüzden sadece kulağımda görünecek bir şey istiyorum. Şunlar hoşuma gitti gibi. Aslında şu da hoşmuş.
Seçimini yaptıysan kasada buluşalım.
İndirim isteme şansım olur mu acaba? yirmi olmaz mı? yirmi olsun. İyi midir? Hadi verelim o zaman.
Ayça, çıkmadan önce Özde'nin kombinini görmek ister misin?
Açıkçası ben şoktayım. Özde'den böyle bir kombin hayatta beklemezdim. Özde, bu kıyafette ne sunacaksın? Lütfen. Çok kötü. Yani Özde'den gerçekten <laughs> böyle bir şey beklemezdim. Şu an gerçekten şok içerisindeyim. Herhalde kafası karıştı. E, çünkü BİRBEN kolyeyi aldıktan sonra kameralara oynuyorlar ya. Ondan dolayı kafası karıştı büyük bir ihtimalle haftanın başında. Kendine gelemedi. Ondan dolayı böyle bir kombin tercih etti diye düşünüyorum.
O zaman ne yapıyoruz?
O zaman görüşüyoruz.
Kombinine karar verdin mi Rabia?
Ya şey ben bunu beğendim. Ay, tişört çok olmadı ama yine de garanti için eğer başka bulamazsam almak istiyorum. Bana bir takım indirimler yaparsan eğer başka tişörtle ceket de alacağım çünkü. Elif gelecek birazdan buraya, o yeni yarışmacı. Ben aylardır ya ona yapmazsın herhalde yani. Hani o kadar da değildir herhalde, değil mi? Tamam yapmam. Tamam, söz mü? Söz. Tamam. Toplam yüz kırk tutuyor. Bana ne kadar yapacaksın? yirmi lira için ben bu kadar konuştum. yüz yap bari.
Ya ben, ben benim insanlara güvenim kalmadı artık. Alabilir miyim poşeti? Bir de fiş alacağım.
BİRBEN Özde'ye ne dedi duymaya hazır mısın? Ben artık babamı bile tanımam demiş.
<laughs> Çok eğleniyorum. <laughs> Ay ben iyice birbirine benzemeye başladım. Fişimi aldım mı ben? Tamamdır. Kolay gelsin. Bunu bu konu hakkında yorum yapacağım. Bir kafamda bir şeyler şey.
Nereye gidiyorsun?
Karşıya.
Sen ne durumdasın Elif?
Ya bir şey diyeceğim. Bugün var ya aksilik üzerine aksilik yaşıyorum. Dış ses.
Ne oldu peki?
Çok güzel bir ceket beğendim. Kombinimi de yaptım ama ceketin bedeni yok. Başka bir ceketle kombinlemek zorunda kaldım. İnşallah böyle çok soluk soluk ve kötü durmaz ya.
Az önce Rabia da buradan alışveriş yaptı ve sana indirim yapmamalarını istedi.
Rabia ve onun cin planları, biliyorsun ki dış ses, ben geldim kombinimi yaptım fakat ceketin bedenini bulmak için dışarı gittim ki o esnada Rabia gelmiş. Hiç şaşırmadım onun o ucuz oyunları. Geçen hafta hatırlıyor musun dış ses bana şey demişti. Ben bir gömlek beğendim, gittin gömleğin aynısını aldım dış ses. Yukarı benim kabinde denediğim gömleğin aynısını götürdü. Bu kadar kopyacılık olur, bu kadar hinlik olur, bu kadar diyorum. Ve ne kadar? üç yüz.
BİRBEN Özde'ye ne dedi duymaya hazır mısın? Ben artık babamı bile tanımam demiş.
Özel'in söz lafına özel Özel'e mi cevap veriyor BİRBEN şimdi? Dış ses. Geçen hafta yediğim kestaneler kabuğu gibi onların da dostluğu çatlayacak demiştim. Ne oldu? Çatırdamaya başladı bile dış ses.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ayakkabı ve çantam ne? Nerede?